Evet, Pazartesi Sendromu artık son turda. Ali Bayramoğlu ile başlayalım. TC ibarelerinin kalkmasına ilişkin bir takım tartışmalar doğdu. CHP ve MHP milletvekilleri kamu kurumlarına dikkat çekerek bu konuya ilişkin hükümet politikalarını eleştirdiler ve bunu öğrenmek amacıyla meclis gündemine dahi taşıdılar meseleyi.
Evet.
Türk Halk Sağlığı Kurumu mesela yeniden yapılanma gerekçesiyle bağlı kurumlara gönderdiği bir yazıda sağlık kurumlarındaki TC Sağlık Bakanlığı yazılı tabelaların değiştirilmesi talimatını vermişti.
Hı hı, hı hı.
İş buradan patlak verdi.
Hı hı.
Ama bunu kullanan bir takım çevrelerin olduğu da aşikar.
Tabii.
Sizin yorumunuz ne yönde olacak?
Ya bu işin tabii suistimal edilmesi ve biraz bel altı diyelim, belli aktörler, siyasi aktörler tarafından kullanılması vahim tarafı.
Hı hı.
Sonra açıklandı ki, öğrendik ki belki şu denebilirdi. Tam bu tartışmalar olurken bunu yapmanın sırası mı, yanlış anlaşılmalara yol açılır mı?
Ne anlamda?
Ama anlaşılıyor ki bu çok daha önceki bir dönemde verilmiş bir karar. Her ne kadar bu karar durdurulabilirdi, ertelenebilirdi, bütün bunlar tartışılabilir olsa da bunların bir önemi yok. Sonuç olarak önceden verilmiş ve bir tür yenilenme, Türkiye Cumhuriyeti kelimesinin tabii 1912'de verilmiş tekerrür olmasın diye tabelalardan kaldırılması kararı ama görünen o ki CHP ve MHP çevrelerinde bu Türklük fikri kalkıyor. Anayasadaki Türk kavramı kalkıyor, Türklük bitiyor tarzı yaptıkları barış sürecine karşı propagandada çok aktif olarak kullanıldı. Dikkat edecek olursanız sosyal medyada isminin başına T.C alan pek çok arkadaş ortaya çıktı.
C, evet.
Şimdi bu tür tartışmalar tabii ilk zamanlarda rahatsız edici olmakla birlikte çok da önemsememek gereken tartışmalar ama şu var. Türkiye'de ana yırtılma 2007'de oldu.
Bu arada özür dileyerek kesmek durumundayım. Bir yeni haber arkadaşlarım da uyardı, sıcak haber. Ekranlarda da görüyoruz. Görüntüleri de geldi. Amerika'nın Boston kentinde düzenlenen maratonda bir patlama olmuş. Tam da finish çizgisinde sayın seyirciler. Yaralılar var. Şu anda da ekranlarınızda getiriyoruz oradan görüntüleri. Boston kentinde düzenleniyordu maraton ve bu maratonda bir patlama söz konusu oldu. Tabii patlama neden oldu, nasıl oldu, kimler düzenledi? İki patlama olduğunu da arkadaşlarım iletti bana. Tek patlama değil, iki patlama gerçekleşti. Yaralılar olduğu söyleniyor.
Ya orada bir kan var ya.
Ölü olup olmadığı konusunda henüz bilgi yok. Güvenlik ve acil yardım ekipleri bölgede gözlemlediğimiz kadarıyla ekranlarınızda da yansıyor, A Haber ekranlarında. Amerika Birleşik Devletleri için sayın seyirciler bu son derece önemli bir maraton. Boston kentinde düzenlenen bu maraton. Bunu da ifade etmek gerekiyor. Böyle bir şey Daha önce benim bildiğim kadarıyla hiçbir zaman gerçekleşmemişti. İlk defa böyle bir oldukça fazla da seyirci olduğunu arkadaşlarım bana şimdi iletti. Patlama olduğu esnada da maratonu izleyen çok fazla seyirci olduğu ifade ediliyor. Yaralılar var. Tribünlerin evet çöktüğünü biz gözlemliyoruz şu anda kameraya yansıyan görüntülerde. İki patlama olmuş.
Finish orası değil mi?
Tam finish çizgisine yakın bir yerde meydana gelmiş bu patlamalar. Ama patlamanın neden ve kimler tarafından yapıldığı henüz elimize ulaşmadı.
Şu ilk görüntünün olduğu yerde kanlar gördüm ben.
Görüntüler ekranlarınızda.
İlk başta görüntülerde.
Güvenlik ve ilk yardım ekipleri bölgede çalışmalarını sürdürüyor. Tabii patlamanın olduğu yerler derhal boşaltılmış. Ancak tam finish çizgisine yakın bir yerde bu patlamanın meydana geldiği esnada birçok izleyici olduğu da ifade ediliyor. Yaklaşık 25 bin katılımcı olduğu ifade ediliyor. Bize gelen şu an için net olmayan bilgi de 6 yaralı olduğu yönünde. Ancak tabii yaralıların sayısının artması konusunda endişe ve endişeler var. Bunu da ifade edelim. İşte gördüğünüz üzere bu iki patlama neticesinde tribünlerin çöktüğünü görüyoruz.
Çökmüş bunlar amfi mi ya?
Polis kordonu var, güvenlik şeridini çektiğini gözlemliyoruz.
Ben çökmüş görmedim onu. Niye çöksün ki?
Görüntülerden anladığımız kadarıyla böyle.
Şu ilerisinde kuşkulandım ben.
Henüz de çok fazla net bilgi yok.
Bak o en ileride solda.
Ancak canlı olarak bu sıcak bilgiyi de Pazartesi Sendromu içerisinde sizlerle paylaşıyoruz görüntüler eşliğinde.
Yıkılmış orası da onun için.
Konuya ilişkin ayrıntıları da ilerleyen dakikalarda saat başı haberlerinde bulabilirsiniz. Evet, biz tartışmamıza kaldığımız yerden devam edelim. TC kısaltmalarına ilişkin Ali Bayramoğlu'nun önemli bir ifadesi vardı. Sosyal medyaya kadar bu konunun girdiği ve TC başlıklı.
Küçük şey bir söyleyerek bitireyim.
Tabii Twitter adresi bile aldıklarını ifade ediyordu.
Tabii bu yani biraz önce yani iki katman var belki.
Buyurun.
Birincisi tabii dediğim gibi bu milliyetçi duyguları, hissiyatı adım adım derinleştikçe iş rahatsız edebilecek. Dolayısıyla orada bir dönüşümü ifade eden bir sosyolojik bir hal ve bu çok önemli. Ama diğer taraftan siyasi açıdan baktığımız zaman 2007'de ne yaşadıysak, 2003'te, 2004'te ne yaşadıysak bugün de aynı şeyi yaşıyoruz. Ayrışma aynı ayrışma. Yani ulusalcı ve statikocu bir bakış açısıyla hem siyasi olarak hem onun arkasındaki toplumsal destek ki bunlar daha çok CHP seçmenlerini Batı kıyısında önemli ölçüde, tabii bütün Batı'da yaşayanlar böyle olmamakla birlikte çoğunluğu orada bulunan bir daha farklı bir kitleyi ve Türkiye'nin Kürtleri ve son dönemde muhafazakarları arasındaki bir ayrışmayı, hatta demokratlarıyla muhafazakarlar arasındaki bir ittifakı da içeren bir ayrışmayı işaret ediyor.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
TC tartışmasını böyle algılamak lazım. 2007 mitinginin ne kadar anlamı varsa Cumhuriyet mitinginin bu tür tartışmalarında tarih içerisinde anlamı o kadar olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, TC ibaresi polemiğine ilişkin diğer katılımcıların da görüşlerini almak isteriz. Sayın Avni Özgürel, Ferhat Kentel ve Salih Tuna'nın da. Avni Bey buyurun efendim, sizinle başlayalım.
Ve yani Ali'nin hemen hemen çizdiği çerçeve bana göre doğru bir çerçeve.
Katılıyorsunuz. Doğru.
Öyle yaklaşmak lazım.
Hı.
Ama herhalde hepimiz aynı kanaatteyiz ki bu tür duyarlılıkların çok toplumda yükseldiği bir noktada böyle bir kararın yaygın şekilde uygulamaya sokulmuş olmasını da bir acunluk olarak görüyorum açık.
Yani o siyasi hata o belki. Orada durdurulmamış olması en azından.
Evet yani.
Devlet geleneğinde olağan kabul edilenlerdendi bu tarz söylemler. Vaktiyle Kıbrıs'ta denendi, 6-7 Eylül olaylarında denendi. Atatürk'ün evinde şunu yapıldı denediler, Binbaşı İlhan'ın evinde şu yapıldı denildi vesaire vesaire vesaire.
Evet.
Bütün bunlar daha sonraki ki yıllar sonra tabii ki ortaya çıkmış oldu ki bir psikolojik hareketin
Evet.
önemli aşamalarıydı. Evet. Aynı teknikleri siyasi partilerden devam etmesi çok dramatik. Bunun nedeni şudur.
Evet yani planlasan ancak bunlar yapılır.
Başka bildikleri bir şey yok, öğrendikleri bir şey yok. Bunlardan hareket ediyorlar. Yarın öbür gün şunu söyleyeceklerdir. Akil insanlar şuraya gittiler, bayrağı oraya asmadılar, bilmem ne yapmadılar. Bunların toplumda hiçbir karşılığı yok.
Var zaten Konya'da söylenmişti zaten.
Kimsenin Türk'le, Kürt'le, bayrakla, şunla bununla bir meselesi yok. Burada kan durdurulmaya çalışılıyor. Onun için bunlar biraz şey söylemler olabilir. Yani rigid söylemler olabilir benim söylediklerim ama bir şeyin rigid olması onun hakikatin dışında olduğunu göstermez. Yani bu hakikatleri net bir şekilde ortaya koymak gerekiyor. Türkiye'deki tartışılan şey bayrak falan değil, ezan değil. Boşuna bu yıllar yılı devletin denediği, yani vesayet rejiminin ya da işte o derin devlet dedikleri yapının denediği şeyleri tekrar tekrar denemeye çalışmasınlar. Buradan bir sonuç çıkmaz diye düşünüyorum ben.
Ferhat Bey, Sayın Kentel buyurun.
Yani şimdi Türkiye Cumhuriyeti diyor olmak kendi başına herhangi bir sorun asla taşıyamaz böyle bir şey. Ama işte Türkiye Cumhuriyeti'ni eğer her tarafı yapıştırmaya kalkarsanız o zaman sorun olur. İşte bir sürü üniversiteler var mesela, adı Türkiye Cumhuriyeti bilmem ne üniversitesi diye başlıyor. Niye böyle bir şey diyorsunuz? Nerede görülmüş böyle bir şey? Ya da böyle söyleyince ne olmuş oluyor? Her şeyin başına bir tane TC koymak. Bu artık o kadar çok abartılıyor ki sanal alemde herkes o isminin başına TC koyuyor.
TC koymaya bak.
Ama çok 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 özür dilerim. Yalnız hiçbir PKK, o dediğiniz ayrı bir tartışma konusu.
Doğru söylüyorsun.
Şu andaki sürecin tartışma konusu değil. Niye derseniz hiçbir PKK'lının Şimdi en uç noktada olanın bile ne Türkiye kelimesiyle ne Cumhuriyet kelimesiyle bir şey sorunu yok.
Hı hı. Tabii tabii. Tam tersine hatta.
Tam tersine yani bunu neyin üzerine getiriyorsunuz yani?
Tam tersine. Tabii Türkiye bizzat. Tabii.
Nedir ki?
Şimdi ama şöyle bir şey. Niye peki yani bir takım insanlar işte CHP, MHP ve işte o sanal alemde bütün bu örgütlenme yapan insanlar niye bu kadar çok önem veriyorlar dediğin zaman belli ki işte az önce söylemeye çalışmıştım biraz. Bu alarm hali biraz böyle inanılmaz gergin bir bu toplumun inanılmaz gergin bir azınlığı var.
Tabii.
Niye bunlar bu kadar çok gergin diye düşünüyorsunuz? Çünkü herhalde toplumun çok büyük çoğunluğu inanılmaz bir değişim yaşıyor. Çok öyle adını da koyamıyor. Yani iyi bir şey yaşıyor şu anda.
Yaşıyor. Evet.
Çok bu refleksif bir durum. Yani açılımlar aça aça yani sürekli toplumun önü açılarak. Ve bu gergin kesim ne yazık ki tam da o Türkiye yani sonra 90 yıllık bir devletin asimilasyon politikaları çok fazla maruz kalmış ve çok fazla asimile olmuş. Dolayısıyla çok uzun geniş bir zaman diliminin şiirini kaybetmiş bir toplum yapısı aslında bu. Yani bir tarafta kabaca söyleyeyim 1400 yıllık bir şiir var. Ya da işte Anadolu derseniz çok daha uzun. Bütün bunları yaşayan insanlar var. Bir de sadece kendi tarihini 90 yılla sınırlayan insanlar var.
Hı hı.
Bu topraklarda sadece 90 yılla sınırlanmak mümkün değil. Sınırlanamazsınız. Sınırlanırsanız söyleyecek lafınız kalmaz.
Ben müsaadenizle kesmek istiyorum.
Dolayısıyla için
Amerika'da patlamaya ilişkin telefon hattımızda şu anda A Haber New York temsilcisi var, Serdar Karagöz. Serdar Karagöz, beni duyabiliyor musun?
Evet, duyabiliyorum. İyi yayınlar.
Evet, Boston'daki iyi yayınlar, size de iyi çalışmalar diliyorum. Boston'daki patlamaya ilişkin hemen bilgiler alalım. Neden gerçekleşti bu patlama? Nasıl oldu?
Evet, şu an patlamanın sebebi henüz bilinmiyor. Yaklaşık 45 dakika önce bu patlama yaşandı.
Hı hı.
İki patlamanın duyulduğu ifade ediliyor. Boston Maratonu'nun olduğu yerde, tam bu finish çizgisine yakın bir yerde patlama oldu. Şu an ölü ve yaralı sayısı henüz belli değil ama en az 10 kişinin yaralandığı ifade ediliyor. Aralarından durumunun ağır olanları da var bu yaralılar arasında. Ölü sayısı şu an belli değil. Boston Maratonu yaklaşık 110 yıldır koşulan bir maraton. Çok bilinen bir maraton. Olayın terör saldırısı mı yoksa başka bir teknik arızadan çıkan bir patlama mı? Bu henüz muallakta. Fakat iki patlamanın yaşandığı ve maalesef yaralıların olduğu ve ölümlerin de olabileceği ifade ediliyor.
Serdar Karagöz, oradaki televizyonlarda neler konuşuluyor bu patlamaya ilişkin? Yani terör mü yoksa teknik saldırı konusunda mı yoğunlaşıyor verilen haberlerde? Neler gözlemledin, onu öğrenebilir miyim?
Evet, 11 Eylül sonrası Amerika Birleşik Devletleri biliyorsunuz bu konuda çok hassas.
Evet.
Herhangi bir olay olduğu zaman akla ilk önce terör saldırısı ihtimali geliyor. Bu olayda da akla ilk gelen şeylerden bir tanesi terör saldırısı. En büyük ihtimal terör saldırısı olabileceğine ilişkin. Fakat polis teşkilatı soğukkanlı, medyanın aksine soğukkanlı yaklaşıyor. Şu ana kadar olayın bir terör saldırısı olduğuna ilişkin kesin somut yetkililerden bir açıklama gelmedi. En büyük bu anlamda delil iki adet patlamanın yaşandığı ve tam kalabalığın olduğu alanda bu patlamanın yaşanması en büyük ihtimal olarak akla terör saldırısı olabileceği ihtimali geliyor ama kesin değil, ölü sayısı kesin değil, yaralı sayısı artıyor ama o da kesin değil. Henüz 45-50 dakika oldu. Önümüzdeki saatlerde olay birazcık daha netleşecektir ama Amerika dediğimiz gibi oldukça tedirgin.
Amerika tedirgin ama elbette ki bu patlama sonrası da olağanüstü önlemler alındığını gözlemliyoruz. En azından canlı yayında bizlere ulaşan görüntülerde gözlemleyebiliyoruz. Epeyce boşaltılmış bir, izole edilmiş bir alan gözlemledim ben. Bu konuya ilişkin belki son olarak ekleyeceklerim varsa onu da alalım. Sonra sana teşekkür edeceğiz ve iyi çalışmalar dileyeceğiz.
Evet, Amerika Birleşik Devletleri bu tür saldırılara ciddi anlamda hazırlık yapan bir devlet. Polis teşkilatı bu anlamda ciddi çalışmaları var. Her türlü ihtimali değerlendiriyorlar. En ufak bir saldırı ya da buna benzer bir olay olduğu zaman tedbirleri, prosedürleri, güvenlik akış çizgisi, bunların hepsi belli. Hemen alarm durumuna geçiliyor ve alan boşaltılıyor, çeşitli tedbirler alınıyor, bazı yollar kapatılıyor. Amaç burada mümkün olduğunca sivil can kaybını önlemek ve en kısa sürede de o bölgenin tahliye edilmesi. Amerika Birleşik Devletleri bu konuda 11 Eylül'den sonra özellikle çok tecrübeli bir ülke diyebiliriz.
Evet, Serdar Karagöz'e çok teşekkür ediyoruz. A Haber New York temsilcisi, iyi çalışmalar diliyoruz. Konuya ilişkin ayrıntılar elimize ulaştıkça da A Haber olarak sizlerle paylaşacağız sayın seyirciler. Boston'daki bu iki patlamaya ilişkin Amerikalılar tabii ki 11 Eylül sonrasında oldukça hassas konuya ilişkin. Medya ancak bu konuya ilişkin soğuk kanlı haberler verdiğini Serdar Karagöz'den öğreniyoruz. 45 dakika önce gerçekleşti bu patlama. İki patlama oldu. Boston Maratonu'nun olduğu yerde tam da finish çizgisinde gerçekleşti. Ölü ve yaralı belli değil ama gelen ilk bilgiler 10 kişinin yaralandığı ve bunların birçoğunun da ağır yaralı olduğu yönünde. 110 yıldır koşulan bir Boston Maratonu'nda böyle bir olayın olması tabii ki akıllara terör saldırısı mı yoksa teknik bir arızadan mı kaynaklandığı sorularını elbette ki önümüze koyuyor, getiriyor. Ancak net bir şey söylemenin henüz mümkün olmadığını da ifade edelim. Evet, bu son dakika gelişmesine ilişkin A Haber olarak gelişmeleri de sizlerle paylaştık. Biz dönelim tekrar pazartesi sendromuna. Zaten son 3-4 dakikamız bu tartışma programı içerisinde. CHP'de yaşananlar var, Fazıl Say meselesi var. Programın başında ifade etmiştik. Belki Fazıl Say'la ve CHP'yle de devam etmekte fayda var. Önce CHP'yi sormak istiyorum ben Sayın Avni Özgürel'e. CHP'de de enteresan şeyler yaşanıyor. Sayın Ali Bayramoğlu ve Salih Tuna'ya da elbette ki.
Ulusalcı yenilikçi kavgası zaten devam ediyor. CHP kanadından Genel Başkan Yardımcısı Gülseren Onaç bugün parti tabanının %65'inin çözüm sürecine destek olduklarını ifade ettiler. Ancak parti genel başkanına bakıyoruz, neyin pazarlığı yapılıyor belli değil diye açıklamalar yapmaya devam ediyorlar.
Tabanın bir problem. Tabanda problem.
Yine CHP'nin yenilikçi kanadının özellikle nitelendirilen ve ulusalcı kanadın da ajan olarak tabir ettiği tırnak içerisinde Sezgin Tanrıkulu da çözüm süreci için kendi önerdikleri mecliste komisyon kurulması, akil insanlar heyeti oluşturulması konularına karşı çıkıyorlar. Şimdi CHP'de neler oluyor o halde? Sayın Avni Özgürel, buyurun efendim.
Yani keşke esasında bunu bir başka programda daha geniş ve Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir katılımcıyla da beraber tartışsak.
Uzun uzun. Evet. Evet.
Ama <clears throat> bu süreç, yani şu değişim süreci diye isimlendirdiğimiz tablo Türkiye siyasetini hiç şüphe yok ki alt üst edecek.
Hı hı. Hı hı.
Yani yarının BDP'si bugünün BDP'si olmayacak.
Hı hı.
Yarının MHP'si bugünün MHP'si olmayacak. Yarının CHP'si de bugünün CHP'si olmayacak. Bunun işaretleridir, sancılarıdır. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlığa gelmesiyle esasında ateşlenen o değişim ümidinin suya düşmüş olması bir yana, ama onun hayal kırıklığına uğrattığı insanların çok da ne yapalım kaderimiz böyleymiş deyip defteri kapattıklarını düşünmüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi o değişim taleplerini yansıtan bir damar içerisinde ya bu damarı taşıyacak ya o damar kopacak.
Ya da kopacak patlayacak. Sayın Ali Bayramoğlu, bu siz yazınızda da kaydetmiştiniz. Yıllardır Türkiye'nin değişmesi için muhafazakar kesimin değişmesi gerekirdi denirdi diye yazmışsınız. Ama CHP'de yaşananları göz önünde bulundurunca acaba durum tersine mi döndü? Nasıl bir analiz yapacaksınız?
Muhafazakar kesim her zaman değişime daha yatkın bir kesim.
Hı hı.
Adı muhafazakar olmakla birlikte Türkiye'de işler terstir biraz.
Hı hı.
Yani asıl değişmeyen kesim hakim olan, hakim kültürel olarak hakim olan sınıftır, kastır.
Hı hı. Hı hı.
O kasta CHP'nin temsil ettiği bir kast.
Hı hı.
Değişmeye de izin vermeyen üstelik.
Evet, değişime de izin vermiyor. Şimdi %65 diyorsunuz, 67 diyorsunuz ama sonuç olarak öyle bir tavan var ki <laughs> Cumhuriyet Halk Partisi'nde. O tavan kolay kolay kendi içinde değişim dinamiği üretemiyor. Açıkçası şöyle şunu söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi hakkında ne konuşmak içimden geliyor. <laughs> Yani hakikaten yani çok çok manalı değil.
Ne de artık yorum yapmayacağım. Zaten sürede bitti yani artık.
Fazıl Say'la ilgili çok kısa söyleyeyim belki arkadaşım.
Lütfen onu da alalım. Ömer Hayyam tweetleri üstüne ceza aldı.
Yani evet, Ömer Hayyam tweetleri kişisel olarak bu tür tweetlerin yayınlanmasını, bu tür sözlerin edinmesini Fevkalade yanlış buluyorum.
Arkadaşlar fazla harcayın.
Değer sistemlerine yönelik tahkir hoş bir şey değil, kabul edilir bir şey değil. Bunun toplumsal ve ahlaki bir yaptırıma tabi olması gerektiğini düşünüyorum ama yargısal sonucundan da çok hoşlandığımı söyleyemem. Yargısal sonucu biraz fazla bulduğumu ifade etmeliyim.
Hı hı. Sayın Salih Tuna, siz de yavaş yavaş bitiriyorum artık, geç kaldım.
Ya şimdi bu Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir tane Kürt siyasal düşüncesine sahip arkadaş var. Onu bile hazmedemeyip hemen C ajanı ilan ettiler.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin durumu vahim.
Bunu da eklemeden geçeyim.
Fazıl Say hakkında ilk günden beri, ilk bu yargıya intikal ettiğinden beri birkaç yazı yazdım.
Evet.
Fazıl Say zaten onlar Ömer Hayyam'a da ait değil ayrıca. Ayrıca onların söylediği, Fazıl Say'ın aktardıkları Türkiye'de 3 tane Yunus Emre vardır. Onların bir tanesi Yunus Emre'sinde ona benzer beyitler bulup getirebilirsiniz. Ondan sonra bunları hakaret kastıyla söylemediğini, hiçbir şekilde kimsenin inancına hakaret etmek gibi düşüncesi olmadığını söyleyen bir insanın hala yargılamanın hiçbir anlamı yoktu zaten. Bu konuda Fazıl Say'a yapılan bir haksızlık olarak değerlendiriyorum bunu. İlk baştan itibaren böyle söyledim. Bundan sonra da böyle söylemeye devam edeceğim. Ve Fazıl Say Türkiye'nin çok önemli bir değeridir.
Hı hı.
Sadece Türkiye'nin değil, birçok muhafazakarın o muhafazakar değerleri savunmak adına karşı çıktıkları Fazıl Say'ın İstanbul Senfonisi de başta olmak üzere birçok senfonisi hepsinin yan yana gelip yapamayacağı değerde, önemde ve Türkiye'yi de bir İstanbul'u baştan sona zikreden şekilde göstermiş olduğu sahneleri de düşündüğümüzde, bölümleri de düşündüğümüzde çok önemli bir sanatçı olduğunu düşünüyorum ve bunların hiçbirisini hak etmiyordu.
Peki Sayın Salih Tuna, Ali Bayramoğlu, Avni Özgürel çok teşekkür ediyoruz. Ferhat Kentel bir
Ama Ferhat Bey,
Tek bir cümle söyleyeyim mi?
cümleyle tamamlasın.
Yani CHP'nin, Fazıl Say'ın ve yargının, en azından bu yargıyı kararını vermiş olan insanlar çok siyah beyazların tam eski Türkiye'nin çeşitli tezahürleri olduğunu düşünüyorum.
Sarktık artık. Zor durumda bırakmayalım arkadaşları. Hı hı. Hı hı.
her üçü de.
Peki.
Her üçünde.
Size de çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz. Bir pazartesi sendromunu da burada noktalıyoruz. Önümüzdeki hafta yine aynı saatte buluşmak dileğiyle yayında emeği geçen arkadaşlarım adına iyi geceler diliyorum.